Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Biliyorum bu aralar kanala düzenli içerik üretemiyorum. Bunun en büyük sebebi yüksek lisansım. Bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Editi de kendim yaptığım için hiçbir şekilde yetişemiyorum. Ya ödevlerimden feragat etmek durumunda kalıyorum ya da YouTube'dan feragat etmek durumunda kalıyorum. Sanırım aldığım kitaplar bittikten sonra kitap almayacağım ve başka yönlerde videolar çekmeye başlayacağım. Şu anlık planlarım bu yönde. Bu ay sizlerle beraber Mayıs ayında okuduğum kitapları inceleyeceğiz. Ben bu ay sekiz kitap okumuşum. İlki kolektif kitaptan çıkan yedi ucuz şey üzerinden dünya tarihi adlı bu kitap. Ben bu kitabı Haluk Tatar'ın bir videosunda görmüştüm ve iyi ki de alıp okumuşum. Kitapta yedi şey üzerinden tüm dünya tarihini açıklamaya çalışmış. Peki bu yedi şey ne? Ucuz doğa, ucuz para, ucuz emek, ucuz bakım, ucuz gıda, ucuz enerji ve ucuz yaşam. Biraz ağır bir kitap, kabul ediyorum ama kesinlikle okunması gereken kitaplardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu kitabı iki yazar yazmış. Hem tarihi yönden ele almakla beraber eleştirel bir üslupla yaklaşmışlar. Atıyorum bize parayı anlatırken paranın kökenini ve paranın hangi sorunlara yol açtığını da ele almışlar. Kesinlikle objektif bir kitap olduğunu düşünüyorum. Özellikle sömürü gibi oldukça hassas bir konuda bile doğruları yansıtmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu tür kitaplarda bende genelde şey oluyor. Bir çırpıda alıp okuyorum ve üç dört ay sonra kitabı elime baktığımda sanki ilk defa okumuş gibi oluyorum ve bu beni sinir ediyor. O yüzden bu kitapta da önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim. Bu aralar yoğunluğumdan ötürü pek not olarak okuyamıyorum. Ben normalde bu tür kitapları çok önemli gördüğüm yerleri not alıyorum ki hani sonradan en azından baktığımda bazı yerleri hatırlıyor olayım. Kitapta doğa, toplum, kadın erkek ilişkisi, ırkçılık, milliyetçilik gibi kavramları bu yedi ucuz şey üzerinden irdelemiş. Kitabı okurken şey fark ettim. Bundan üç bin yıl önceki insanlar nasılsa günümüz insanları da aynı. Her dönemde aynı sorunlar var. Aristo, Platon bile yaşadığı dönemden şikayetçi. Yaşadığımız dünyada aslında her şey çok ince bir çizgiye dayalı. O çizgiyi biraz aştığınız an dünyanın dengesi şaşıyor. Kitabı çok sevmemin bir diğer nedeni dönemleri döneme göre eleştirmiş olması. Mesela on dokuzuncu yüzyıla baktığımız vakit dinsiz bir Avrupa düşünülemezdi bile. Ama şu an günümüze baktığımızda dinin toplumlar üzerindeki etkisinin eskiye nazaran çok hafif kaldığını görüyoruz. Şu an yediğimiz besinler bile eskilere göre oldukça farklı. Kitapta ilgimi çeken çok yer vardı. Dediğim gibi bir sürü yerin altını çizdim ama özellikle burayı okumak istiyorum. Bugün yediğimiz tavuklar yüz yıl öncekilerden çok farklı. Bugünün tavukları İkinci Dünya Savaşı sonrasında sarf edilen yoğun çabaların sonucunda ortaya çıkmıştır. İnsanlar kaynak olarak Asya ormanlarından serbestçe elde edilen genetik materyali kullanıp kümes hayvanlarının en fazla kar getirenini üretmek üzere yeniden şekillendirmeye karar vermiştir. Bu kuş zar zor yürüyebilir, sadece birkaç haftada anaçlık evresine erişir, göğsü geniştir ve jeolojik açıdan kayda değer miktarda yılda altmış milyardan fazla yetiştirilip kesilir. Bu yazı beni çok etkiledi çünkü ben tam da bir buçuk iki ay öncesi artık tavuk yememe kararı aldım. Yani tavuk yememe kararı derken de zincir marketlerde satılan tavuklardan bahsediyorum. Çünkü onların yetiştirilme tarzı gerçekten çok kötü ve hayvanlar sürekli acı çekiyor. Ayrıca şunu da fark ettim. Artık yediğim tavuğun bir lezzeti yok. Yani ha tavuk Ha yememişim. Ha gerçekten kaliteli olur, köy tavuğu olur. O vakit yerim. Orası ayrı. Keşke yani kendi kümesim olsa da ileride kendim besleyip kendim zamanı geldiğinde tüketebilsem. Ayrıca kafam şurada takıldı yani İslamiyet'e de bu kesimler ne kadar uygun. Yani hayvan sürekli acı içerisinde ve bizim dinimizde hayvana acı çektirmek en büyük günahlardan biri. O yüzden bu aralar bunu da düşünüyordum. Bu kitapta görünce bu da beni çok mutlu etti. Çok sevdiğim ikinci kitapta Murat Gülsoy'un yazmış olduğu Büyü Bozumu Yaratıcı Yazarlık adlı bu kitaptı. Kitap Can Yayınlarından çıkmış ve üç yüz kırk beş sayfa. Bu kitap da konusundan ötürü biraz ağır bir kitap. Ama bu kitabı iyi ki alıp okumuşum diyorum. Kitabın ana fikri şu. Siz bir şeyde iyi olmak istiyorsanız onun üzerine çalışmanız gerekir. Bir yeteneğiniz olsa bile o yeteneğin ortaya çıkması için sizin çaba sarf etmeniz gerekir. Siz bir gün yataktan kalktığınızda çok iyi yemekler yapan ya da birkaç dil bilen, çok iyi yüzen, çok iyi spor yapan birisi haline gelmeyeceksiniz. Eğer siz bunlarda iyi olmak istiyorsanız yeteneğiniz olsa bile o yeteneğin gelişmesi için sizin çaba sarf etmeniz gerekir. Bu kitapta da eğer siz çok iyi bir yazar olmak istiyorsanız, normal, güzel bir yazı yazmak istiyorsanız bu alanda pratik yapmanız gerektiğini anlatıyor. Bizim ülkemizde maalesef bu konulara karşı büyük bir önyargı var. Eğer sizin sesiniz güzelse siz söylediğinizde mükemmeldir. Şan eğitimine gerek yok. Yani halk arasını kastediyorum. Uzmanlar tabii ki böyle olmadığını biliyor. Ya da siz iyi bir şair olmak istiyorsanız çok iyi bir yeteneğinizin olması gerek. Bu kitapta da yazı üzerine yoğunlaşarak iyi bir yazar olabilmeniz için neler yapmanız gerektiğini anlatıyor. Yazı yazma atölyeleri, senaryo kulüpleri tabii ki vardı ama halk tarafından bu kadar bilinmesi biraz da sosyal medyaya bağlı. Kitapta da bu dediğimle alakalı bir yer vardı, okumak istiyorum. Ben kurmaca metinler yazarken bunların nasıl yaratıldığı üzerine de araştıran yazarlardan biri olarak şöyle düşünüyorum. Edebiyat bir sanat dalıdır. Dolayısıyla yaratıcı yazarlık eğitimi de bir sanat eğitimidir. Resim, yontu, müzik gibi sanat dalları nasıl öğretilebiliyorsa yazma sanatı da öğretilebilir olmalıdır. Herhangi bir sanatın öğretilemez olduğunu savunmak, bu sanatların doğuştan gelen bir yetenekle yapıldığını iddia etmek anlamına gelir. Mesela her yazar edebiyat için mi yazıyordu? Hayır, para için yazan yazarlar da vardı ama para için yazmaları onların sanatçı kişiliğinden ödün götürmüyordu. Tam tersi bazı yerlerde para sorunu onları kamçılıyor ve daha fazla yazmaya şevk ediyordu. Bu kitapta bize yazı yazmamızın nasıl gelişebileceğini anlatıyor. Ben çok memnun kaldım. Mutlaka okuyun derim. Bir diğer kitabım Şule Gürbüz'ün yazmış olduğu Kambur adlı bu romandı. Roman diyorum ama çok ince, doksan bir sayfa. Bir saatte bitirdiğim bir kitaptı. Ama ara ara okuyabileceğim türden bir kitap oldu. Eğer kafanız çok yoğunsa ve çok ağır, derinliği olan kitaplar okumak istemiyorsanız bunu mutlaka okuyun derim. Hem yüzünüzde bir tebessüm bırakıyor hem de yer yer sorgulamanıza sebep oluyor. Ayrıca bu kitap Şule Gürbüz'ün de ilk romanıymış. Farklı bir kitaptı. Ben Türk edebiyatının bu yönünü çok seviyorum. Tam psycho diyemem. Psycho'yu tam karşılayamıyor olabilir ama bu tür böyle farklı kitapları çok iyi yazdığımızı düşünüyorum. Mutlaka okuyun derim. Diğer kitabı çok beğenmiştim. Bu kitabını pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu da hikaye hikaye gidiyor. İçinde dört tane hikaye var. Sonuncu hikaye hariç diğer üç hikaye birbirleriyle biraz bağlantılıydı. Mesela bunu İlber Ortaylı önermişti. Ben onun önerilerinden almıştım ama beni pek ilgimi çekmedi. Benim tarzım değildi bence. Çünkü bu kitabın çok fazla seveni var. Ben Sanırım pek hikaye insanı değilim. Hikayelerden ziyade daha derinliği olan ve okuduğumda beni içine çeken kitapları daha çok seviyorum. Dört hikaye var demiştim. Zaten içinde en beğendiğim hikaye de Akılsız Adamın Oğlu Sadullah Efendi hikayesiydi. Bu hikayede bir babayı görüyoruz ve baba kendi yapamadığı şeyleri oğluna yaptırtmaya çalışıyor. Öteki videolarımda da bununla ilgili konuşmuştum. Bizim ülkemizde çocukların kendi benliği yok. Anne babanın malı gibi görülüyor. Ben doğurdum, ben büyüteceğim, benim istediklerimi yapabilirsin gibi. Ve Türkiye'nin gerçeğiyle de yüzleşmiştim. Dediğim gibi ben çok beğenmesem de kitabın çok fazla beğeneni var. Özellikle İlber Ortaylı'nın mutlaka okuyun dediği kitaplar arasında. O yüzden bu kitabı da mutlaka göz atın derim. Bir diğer kitabım Roberts'ın yazmış olduğu Savaşta Liderlik adlı bu kitap. Bu kitabımız Kronik Yayınlarından çıkmış. Ben zaten Kronik Yayınlarına bayılıyorum. Kitapla ilgili ilk aldığımda da şöyle demiştim. En fazla okumak istediğim kitap. Yani okumak için en fazla heyecanlı olduğum kitap. Ama kitap benim için hayal kırıklığı oldu. Hayal kırıklığı olmasının sebebi ben liderliği ele alacağını düşünüyordum. Yani kitapta liderliğin ön planda olduğunu düşünüyordum. Bir liderin nasıl olduğunu, bir liderin savaş zamanında halkını nasıl yönettiğini ele alacağını umarak açıkçası bu kitabı almıştım. Ama bu kitapta tam tersi savaş dönemlerindeki en önemli liderleri ele almış. Okuduğumda yine de çok beğendim. Aslında bir yerde kısa bir biyografi gibi doğmuş. Hem liderlik hem de onun hayat hikayelerini ele almış. Kitapta toplam dokuz lideri ele almış. Napolyon, Nelson, Churchill, Stalin, Hitler, Marshall, Gaulle, Margaret Thatcher. İlk olarak bu yazarların hayatlarını ele almış. Sonra da onların nasıl lider olduğunu bize göstermiş. Mutlaka okuyun derim. Kanalı takip edenler benim Amin Maalouf'u ne kadar çok sevdiğimi biliyorlar. O yüzden de yazarın tüm kitaplarını okuma kararı almıştım. Bu ay içinde onun iki kitabını okudum ama ikisi de benim pek favorim olmadı. İlki Uzaktan Aşk adlı bu ince kitap. Aslında bu bir opera oyununun metni. Bu opera da Avrupa'da sergilenmiş ve oldukça fazla sevilmiş. Herhalde benim pek sevmememin sebebi doğal olarak o ortamdan yoksun olmam. Önümde bir metin var. Duyguları hissedemiyorum. Operayı duyamıyorum. Jeffrey Rudel diye bir soylumuz var. Ve bu soylu zevk ve eğlenceden bıkmış, yeteri kadar partilemiş, artık sonsuz aşkı istiyor ve bunu düşlüyor. Bunun üzerine de sürekli şiirler kaleme alıyor. Ve günün birinde gezginimiz bu soyluya gerçekten de böyle bir kadının olduğunu söylüyor. Ve bu soylumuz o kadını aramaya başlıyor. Ayrıca kitapta yine hem doğu hem de batının izlerini görüyorsunuz. Sadece belirli bir yöne doğru yazılmış bir operada değil. Eminim ki operası çok güzeldir ama dediğim gibi böyle kuru kuruya okuduğumda benim çok da ilgimi çekmedi açıkçası. Okuyup okumama kararını da sizlere bırakıyorum. Amin Maalouf'un okuduğum ikinci kitabı da Tanios Kayısı adlı bu kitaptı. Kitabı beğenmedim. Hiçbir şekilde lafı uzatmayacağım. Ama kitabın beğeneni çok. Yazılış stilini beğendim açıkçası. Yani yazılış tarzında bir sorunum yoktu. Ama hikaye beni sarmadı ve bana biraz klişe geldi. Kitap Mısır'da geçiyor. Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'ında. Kitap kendisinden için bir serüven ve sadakat kitabı demiş. Kitaptaki şeyh karakterinden de pek haz edemedim. Çünkü kendisi kadın sevdalısı olarak tanıtılmış ve gördüğü her kadını arzuluyor. Bu arzuladığı kadınlardan biri de Lamia. Lamia gerçekten Mısır'da çok fazla sevilen bir kadınmış. Gören herkes ona aşık oluyormuş. Zaman içerisinde Lamia, eşi ve şeyh arasında gelişen ilişkileri görüyoruz. Tanios doğuyor. Annesinin yaşadığı olayların kendi hayatına etkisini kitap bize anlatmış. Bu kitabı da okuyup okumama kararını sizlere bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, benim bu ay için okuduğum son kitap Halil İnalcık'ın yazmış olduğu Osmanlı Tarihinde Efsaneler ve Gerçekler adlı bu kitap. Zaten Kronik Yayınlarından çıkmış. Bu kitapta da hemen hemen her sayfanın altını çizdim. Kitapta çok güzel bir şekilde minyatürler ve resimlere de yer verilmiş. Halkımızın Osmanlı tarihine ilgisi olmakla beraber kabul edelim ki Diriliş Ertuğrul ve Muhteşem Yüzyıl'la beraber Osmanlı'ya karşı ilgi daha da fazla arttı. Bu kitapta da halkın bildiği yanlış şeyleri ele alarak doğrularını bize anlatmaya çalışmış. Nedir? Mesela Kösem Sultan hakkında çok fazla spekülasyon var. Ya da Osmanlı Devleti'nin kuruluşu hakkında, Ertuğrul Bey hakkındaki bilgiler, devletin nasıl kurulduğu, Osman'ın devleti eline nasıl aldığı ya da Osmanlı Devleti'nde şeriatın nasıl uygulandığı, bu tür konular halk arasında çok kolay bir şekilde yanlış izlenimler uyandırabiliyor. Son araştırmalarla Ertuğrul Gazi'nin gerçek hikayesi, Orhan Gazi'nin izinde İznik kuşatması, Kosova Savaşı, İstanbul'un fethi, Çelebi Mehmet'in nasıl iktidarı ele geçirip devleti nasıl tekrardan kurduğu, Kösem Sultan İç Savaş dönemi, Kösem Sultan'ın katli gibi önemli konuları ele almış. Dili inanılmaz güzeldi. Okurken hiçbir şekilde sıkılmadım. Çok fazla detaya girmediği için de konular dağılmamış. Mutlaka ama mutlaka okuyun derim. Evet arkadaşlar, benim Mayıs ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Toplam sekiz kitap okumuşum. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha fazla böyle videolar görmeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.